Karanlık Psikoloji Hileleri Ders 20. Kendi kişisel markanızı oluşturun ve insanların sizinle bağ kurmasına izin verin. Güven inşa etmek sadece başlangıçtır. Ardından insanların duygularına hitap ederek bu güveni pekiştirin. İnsanların ihtiyaçlarını anlamak ve onlara değer katan çözümler sunmak, uzun vadeli bir bağlılık sağlamak için kritiktir. Unutmayın, güven ve bağlılık sadece gülümsemelerle değil, gerçek değerlerle kurulur. Bu basit adımları takip ederek 45 saniyede etkileyici bir izleyici kitlesi oluşturabilirsiniz. Ve bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Karanlık Psikoloji Hileleri Ders 21. Gerçek duygularınızı bir süre gizleyerek, insanların sizi daha gizemli ve etkileyici bulmalarını sağlayabilirsiniz. Mimiklerinizi kontrol ederek iç dünyanızı bir süre saklayın. Bu, karşınızdakilerin sizi daha çözülemeyen ve çekici bulmalarına neden olacaktır. Ancak unutmayın ki uzun vadede gerçek benliğinizle bağlantı kurmak daha değerlidir. DuygusalDerinlik ve açıklık, kalıcı bir bağlılık oluşturmanın anahtarıdır. İnsanlara gerçekliğinizi göstermekten çekinmeyin. Bu tavsiyelerle etkileyici bir izlenim bırakabilir ve gerçek bağlantıları güçlendirebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Karanlık Psikoloji Hileleri Ders 22. Diğer insanların hatalarını hatırlatarak özgüvenlerini sarsabilir ve kontrolü ele geçirebilirsiniz. Göz temasını sakın kaybetmeyin ve karşınızdakilere hatalarını sıklıkla hatırlatın. Bu, onların sizinle çatışmaktan kaçınmaya daha istekli olmalarını sağlayacaktır. Hatalarını hatırlatırken, bunu sert bir ifadeyle değil, sakin ve kararlı bir şekilde yapın. Bu taktik, özellikle iş hayatında veya liderlik pozisyonlarında etkili olabilir. Bu tarz bilgilerin devamı için abone olmayı unutmayın. Karanlık Psikoloji Hileleri Ders 23. Kıskançlık ve rekabet, insanları motive eden güçlü duygulardır. Bu duyguları kullanarak başkalarını sizinle rekabet etmeye teşvik edebilirsiniz. Kendi başarılarınızı sıkça dile getirin ve rekabetçi bir tavır takın. Bu, karşınızdakilerin sizi kıskanmasına ve sizinle rekabet etmek istemesine neden olacaktır. Örneğin, bir iş görüşmesinde kendi başarılarınızdan ve hedeflerinizden bahsedin. Bu, karşınızdakilerin sizinle rekabet etmek istemesine neden olacaktır. Ancak bu taktiği kullanırken dikkatli olun. Aşırıya kaçarsanız, karşınızdakileri düşmanca davranmaya teşvik edebilirsiniz. Bu tarz bilgilerin devamı için abone olmayı unutmayın.
Karanlık Psikoloji Hileleri Ders 22. Başarıya giden yolda kendi güveninizi sağlamak istiyorsanız, başkalarının hatalarını sürekli hatırlatarak değil, kendi başarı öykünüzü inşa ederek yapmalısınız. Göz temasınızı güçlendirin ve insanları destekleyerek büyümelerine yardımcı olun. Unutmayın, pozitif bir etki bırakmak, sadece sizin değil, çevrenizdekilerin de başarısına katkıda bulunmanın anahtarıdır. Negatif enerji yerine olumlu bir değişim yaratın. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.